Merhabalar. Bugün sınavda kesin çıkar dediğimiz sorumuz sekizinci sınıflardan kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemleriyle ilgili. Şimdi sorulara başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kareköklü sayılarda toplama veya çıkarma işlemi yapabilmek için kök içlerinin aynı olması gerekir. Yani bunu formülize edecek olursak A kök B ile C kök B toplanabilir veya çıkarılabilir. Bunun cevabı da toplamaysa A artı C, çıkarmaysa A eksi C olarak yazılır ve kök B olarak hayatına devam eder. Örneğin beş kök üç artı iki kök üç, kök üç kalır. beş artı ikiden cevabımızı yedi kök üç olarak buluruz. Yani beş elma artı iki elma yedi elmadır diye. Peki ya kök içleri eşit değilse bir, ya toplama çıkarma işlemi yapılamaz eşitlenemediği durumlarda ya da eşitlememiz gerekir. Şöyle bir soru söyleyelim. iki karekök sekiz eksi karekök otuz iki olsun elimizdeki sorumuz. Şimdi kök içlerine bakıyorum. Biri sekiz, biri otuz iki. İşlem yapamam şu anda. Kök içlerini eşitlemem gerekir. Bakıyorum. Kök sekiz kökten çıkıp en sade haline nasıl gelir diye. sekiz dediğimiz şey dört kere ikidir. dört dışarı iki diye çıkar. Yani bizim sayımız iki çarpı iki karekök iki olur. Eksi otuz iki dediğimiz şey on altı kere ikidir. on altı dışarı dört olarak çıkar. dört karekök iki olur. Katsayılar kendi içinde çarpılmış. Çarpılması istenmiş. dört kök iki eksi dört kök iki. Bakıyorum kök içleri şu anda aynı, işlem yapabilirim. Cevap sıfır kök ikiden sıfır olarak bulunur. Gelelim sorumuza. Aşağıda verilen işlemleri yapınız demiş. üç farklı işlem var. Üçü de önemli bulduğum sorular olduğu için bu şekilde yazmak istedim. Karekök yetmiş beş artı iki karekök yirmi yedi eksi üç karekök kırk sekizin cevabını bul demiş. Yapamam bir işlem. Önce kökten çıkarmam lazım. Ya oturacaksınız şurada yetmiş beşi çarpanlarına ayıracaksınız. Diyeceksiniz ki ha tamam bu kökten beş kök üç olarak çıkar ya da artık bunun yirmi beş kere üç olduğunu ezbere söyleyeceksiniz. Ve bu dışarı beş kök üç olarak çıkar diyeceğiz. Devam ediyorum, işaretimi yazdım artı. Katsayımı yazdım iki, yirmi yedi. Ya yirmi yediyi burada asal çarpanlarına ayıracaksın. Kağıdının kenarında kalacak o orada, öğretmenin görsün. Buradan dışarı çıkar diye. Ya da diyeceksin ya yirmi yedi zaten dokuz kere üç, dokuz tam kare bir sayı. Zaten tam kareyle bir şeyin çarpımı şeklinde yazmaya çalışıyorum.
üç kök üç olarak dışarı çıkar diyeceğiz. Eksi üç, kırk sekizi ya geleceksin burada biraz önce dediğim gibi asal çarpanlarını ayıracaksın. İkiler çıkar, ikiler çıkar, üç kalır. Ya da diyeceksin ki aa tamam ya bu on altı kere üçtür diyeceksin. üç çarpı yazıp dört kök üç deyip bu soruyu bu şekilde çözeceksin. Devam ediyorum. Katsayılarımı düzenleyeyim. beş kök üç olduğu gibi kalır. Artı iki kere üçten altı kök üçü bulurum. Eksi üç kere dörtten on iki kök üçü bulurum. Baktım hepsinin kök içleri aynı. Tek yapmam gereken şey katsayıları toplamak. beş artı altı on bir, eksi on iki, eksi bir kök üç olarak bulunur. Devam ediyorum. B seçeneği karekök içerisinde altının karesi artı sekizin karesi demiş. Şimdi benim herhangi bir sayıyı kökten çıkarabilmem için önce kökün içerisinde tek bir sayı görmem lazım. Yani burada bir işlem var. Bakın bu tuzak soru. Şimdi bunun diğer versiyonunu da göstereceğim size. Ama bu diyor ki bize aynı işlem önceliği gibi düşünün. Kök içindeki işlemi hallet, ondan sonra kökten çıkart diyor. altının karesi otuz altı artı sekizin karesi altmış dörttür. Kök içerisindeki işlem devam ediyor. yüz olarak bulunur. Kökten on olarak çıkar. Bunun tuzak versiyonu, yani bu neden tuzak olduğunu söylüyorum. Çünkü insanlar bunu şöyleymiş gibi düşünüyor. Soruyu bu zannediyor. Çünkü neden? Karekök altının karesi demek, yani otuz altıyı kökten çıkartıyor. altı, sekizin karesi yani altmış dördü kökten çıkartıyor. sekiz, bunu on dört olarak buluyoruz. Bakın ikisi çok farklı sorular. Birinde kökün içerisinde bir toplama işlemi var. Diğerinde köklerden, yani köklerin içinde bir sayı var. Bunu diyor kökten çıkart, ondan sonra toplama işlemini yap diyor. Bu ikisinin farkına lütfen çok dikkat edin. Gelelim C seçeneğine. Ondalık gösterimler görüyorum. Hayatımı kolaylaştırmak için rasyonel sayıya çevirelim lütfen. Kök içerisinde yüz yirmi bir bölü yüz yazdım. Artı kök içerisinde seksen bir bölü yüz yazdım. Eksi kök içerisinde iki yüz elli altı bölü yüz yazdım. Tam kare sayıları artık gözünüz kapalı bildiğinizi varsayıyorum. O zaman bu soru sizin için çok basit olacaktır. yüz yirmi bir kökten on bir diye çıkar, yüz kökten on olarak çıkar. seksen bir kökten dokuz diye çıkar, yüzü zaten on olarak çıktığını söylemiştik. Eksi iki yüz elli altı, on altının karesidir, kökten on altı olarak çıkar. Bu da on olarak bulunur. Paydaları eşit.
Görüyorum. Yani bu onda on bir artı dokuz eksi on altı işlemidir. Yani onda on bir artı dokuz yirmi, yirmiden altı çıksa dört bulunur. Bu sorunun cevabını beşte iki olarak da bırakabilirsiniz. sıfır tam onda dört olarak da bırakabilirsiniz. Ya en sade halini isteyecektir öğretmeniniz ya ondalık gösterimi isteyecektir. Lütfen soru kökünü okuyup bildiğiniz her şeyi yazdığınızdan emin olun. Kareköklü sayılarla toplama ve çıkarma işlemiyle ilgili önemli bulduğum soruların çözümleri bunlardı. Bir sonraki videoda çarpma ve bölme işlemlerini konuşacağız. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.